Merhabalar, selamlar sevgili gönül dostlarım, cici dostlarım. Bugün hemen bir e, Katina aşk falı bakacağız ama öncesinde defne yaprağı tütsüsü yaparak üzerimizdeki kem gözleri, üzerimizdeki rehaveti, ilişkimizdeki olumsuzlukları diskalifiye edeceğiz. E, çünkü biliyorsunuz ki öğrenmiş olmanız gerekiyor. E, defne yaprağı tütsüsü en güçlü silahtır. Üzerinizdeki kasveti, üzerinizdeki nazarı, ilişkinizle alakalı tüm e, olumsuzlukları diskalifiye ederek huzuru, mutluluğu, nasibi, bereketi e, size çok yakınına getirir. Sizin çok yakınınıza getirir. E, ama lütfen siz de evde yapın. Ben tabii ki de kolektifin en yüce hayrına e, defne yaprağı tütsüsü yaptım. E, tüm olumsuz etkiler bir çırpıda yok olup gitsin. Yüreğimize güzellikler hakimiyet kursun inşallah. Çünkü biz o güzellikleri hak eden güzel yürekleriz. Öncelikle bunu bilinçaltımıza ve zihnimize yazmamız gerekiyor, değil mi tatlılarım? Evet, e, buradan gurbetçi dostlarıma selam göndermek istiyorum. Almanya, Azerbaycan, Bakü, e, Avusturya, e, İngiltere e, ve birçok aklıma gelmeyen birçok e, yurt dışından gurbetçi dostlarımız bizi çok net takip ediyor, çok yakinen takip ediyor ve e, özel açılımlara da çok fazla e, arzu ve talep ediyorlar. Çok güzel gönül dostluklarım var. Özellikle Serpil'ime, e, özellikle E, ismi aklıma gelmeyen tüm canlarıma, Serpilciğime buradan çok sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. E, tabii ki de e, çok fazla gönül dostum var. Çok fazla e, onların e, bana ihtiyacı var ve doğru rehber olmak adına da onlarlayım, sizlerleyim, hepinizleyim. E, özel açılımlarda çok büyük talepler var. Bunun için de çok müteşekkirim. E, şimdi ilişkinizi sorgulayacağız. Selena kartı geldi. Selena kartı ilişkinizdeki e, değersiz kılınan bir takım dengeleri ifade ediyor. Yani karşınızdaki kişi sizi o kadar çok değersizleştirmiş ki, e, o kadar çok sizi sevmediğine inandırmış ki, size o kadar çok küçümsemiş ki yüreğiniz çok burkulmuş durumda, kalbiniz çok acı çekiyor durumda. E, ama e, bir kart daha seçelim. Mutlaka ve mutlaka, bakın çiçekler kartı geldi. Mutlaka ve mutlaka derken, çünkü duru göre enerjimle de bunu hissedebiliyorum. E, sizi bu kadar değersiz kılan kişinin aslında size karşı çok büyük bir hayranlığı var ama e, bunu size ifade etmekten, bunu size itiraf etmekten ziyade e, kaçma noktasını ve sizi küçümseme noktasını e, uyguluyor. Neden? E, çünkü narsist bir kişilik, egosu yüksek bir kişilik, e, egosunun vermiş olduğu bir takım olumsuzlukları size çok fazla sarf ediyor. Ama aklınızdaki kişinin sizi çok sevdiğini de söyleyebilirim. Çiçekler kartı da diyor ki zaten e, bu ilişkide zamanında çiçekler açmış, çok büyük aşk yaşanmış, çok güzel bir birliktelik olmuş. Ama bu birlikteliğin sonu hüsran olmuş. Geçici bir hüsran enerjisini çok net olarak alıyorum. Ama aklınızdaki kişinin tekrar size gelmesi çok mümkün. Sah kartı diyor ki aklındaki kişi zaten e, gözü arkada. Yani seninle ilgili duyumlar almak istiyor. Seni tekrar hayatında görmek istiyor. Ama tükürdüğünü yalamamak için senin ona adım atmanı bekliyor. Ama sen de zaten ona adım atacak bir e, Denge yok. Yani senin ona adım atma gibi bir lüksün yok aslında dengeden ziyade. E, çünkü neden? Bütün ipleri koparmış ve bütün hakaretleri etmiş. Sana karşı olan hislerini ve duygularını inkar ederek sevmiyorum moduna girmiş. Dolayısıyla da seni sevmeyen bir adamı, sana bu kadar zorbalık ve bu kadar kötülük yapan bir adamı, adam ya da kadın, yani varsayım olarak konuşuyorum, eril ya da dişil, ee, tekrar e, hiçbir şey olmamış gibi aramak, terslenmek, reddedilmek, e, tabii ki de çok fazla onur kırıcı, çok fazla üzücü. E, zaten sana böyle bir e, izlenim bırakmamış. Dolayısıyla da kendisi mutlaka adım atacak. Yakut kartı da zaten diyor ki sizin ilişkinizde parıltılı bir zaman dilimi var. Ee, eskiden olduğu gibi ve eskiden olduğundan çok daha iyi süreçler mutlaka olacak. Ama biraz daha sabır. Çünkü aklındaki kişinin şu an ruhsal ve psikolojik durumu sağlıklı kararlar alabilecek nitelikte değil ve aynı zamanda üzerinde çok fazla negatifler var. Ee, bilinçsiz davranışlar var. Bu negatiflerin, bu kasvetin, bu olumsuzluğun ve üçüncü şahısların etkisiyle e, çok fazla hakaretler, çok fazla ilişkide olmak istemediğini ve çok fazla seni hiçe sayarak gittiğini söylüyor kartlarımız ama e, pişmanlıklarının da olduğunu ifade ediyor. Munzur kartı at murattır. Yani muradınıza mutlaka ereceksiniz. Muradınıza ermeme gibi bir olasılığınız yok çünkü e, partnerinle aranda kadersel çizgi var. Ama bu kadersel çizgiye rağmen yaşadığınızda çok büyük uç noktada olumsuzluklar var. Size yaşattığı zalimlik var. Size yaşattığı zulüm var. Bunları e, hiç yaşamamış gibi alıp kabul etmek tabii ki de kolay bir denge değil. Sizi çok iyi anlayabiliyorum. Size çok hak verebiliyorum. Yüreğinize akıttığınız gözyaşınızı çok net hissediyorum ama e, her ilişkide oluyor aslında. Çünkü bir taraf çok yapıcıyken bir taraf çok fazla yıkıcı olabiliyor. E, biraz da sizin ona çok cömert bir şekilde, bakın Selçuk Sasa, yani sizin ona çok fazla cömert bir şekilde ilişkide e, sevginizi vermeniz, ilginizi vermeniz, ona karşı verdiğiniz her şeyi öyle güzel alıyor ki ama kendisi vermeye gelince tıkanıp kalıyor. E, çünkü neden? Ne de olsa siz onu doyuruyorsunuz. Onun sizi doyurma ihtiyacı yok. Yani bu yüzden ilişkinizde tekrar adımlaşma olacak mutlaka. Aklınızdaki kişi aklı kemali düşüncelerde yeniden size adım atacak ama e, bu adımı attıktan sonra tekrar aynılarını yaşamak istemiyorsanız aklınızdaki kişiyi yokmuş gibi sayacaksınız. Yani her söylediği cümleye takılmadan, hep verici olmadan onun size karşı sorumluluk almasını dengede ve e, dengede tutup sağlamanız gerekecek. Bilginiz olsun tatlılarım. Son bir kart daha seçelim bakalım kartımız ne diyecek. Aral kartı, sizi düşünen bir enerji var diyor. Evet belki sırtını dönmüş, evet belki e, sizi sevmediğini söylemiş, belki bu ilişkide ciddiyeti düşünmediğini dile getirmiş, belki de çok zayıf nokta olarak kalmış ama e, bu ayrılık sürecinde aklı başına gelmiş, pişmanlıkları var, çok fazla özlüyor, yüreğinde çok fazla sana dair izler var.
E, bu izleri bir çırpıda söküp atması mümkün değil. Yani insanın evden kedisi kayboluyor. E, günlerce ağıt yakıyorsun, e, unutamıyorsun, aklından çıkaramıyorsun. Kaldı ki cinsel duygusal bir ilişki yaşadığın kişiyi unutmak, yok saymak, hiçe saymak bu kadar kolay değil zaten. Aklınızdaki kişi sizi her yerden takip ediyor. <coughs> Belki diyeceksiniz ki hayır edemez. Sosyal medya kullanmıyor ya da diyeceksiniz ki ben sosyal medya kullanmıyorum. Sizi birebir takip ediyor olabilir. Sizi üçüncü şahıslardan takip ediyor olabilir. Sosyal mecralardan, fake hesaplardan ya da bazı programlardan takip ediyor olabilir. Sizinle alakalı merakları var. Acaba hayatınıza birini alacak mısınız? Acaba onu gerçekten sevmekten vazgeçtiniz mi? Acaba onu unutup yeni bir hayat kuracak mısınız? Bunları çok fazla merak ediyor. Bunları irdeleyen bir insanın da size dönmeme gibi bir olasılığı yok. Ve ben şu enerjide çok yakın zamanda ilişkilerde yeniden kavuşmaların olacağını, birbirinize sımsıkı kenetlenip mutluluğun doruk noktası olan zirveye ulaşacağınızı gözlemliyorum. Sadece yapmanız gereken sakin bir şekilde beklemek, hiçbir şekilde aklınızdaki kişiyle iletişime geçmemek ve aynı zamanda kendinizi değerli kılmak. Ben yani ben değerliyim. E, aklımdaki kişi beni seviyor. Ben bunu biliyorum. Bu enerjiyi alıyorum. O bana mutlaka dönecek. Bu kadar. Ama karaları bağlarsanız beni sevmedi. Neden sevmedi? Beni aldatıyor. Hayatında biri var. Beni artık istemiyor. Bunları düşünürseniz hep kötüyü çağırırsınız. E, kötü size geldiği zaman da ah vah diye yanarsınız. Bunu yapmayın. Olur mu tatlılarım? Çünkü gerçekten aklınızdaki kişiyle çok muazzam bir ilişki yaşamışsınız. Bu muazzam ilişkinin tadı damağınızda kalmış ama tekrardan bu ilişkiye adaptasyon sağlayacaksınız. Sevdiğiniz adam ya da sevdiğiniz kadınla bir bütün olma yolunda e, ciddiyet potansiyelinde ilerleyeceksiniz. Ben buna çok çok eminim şu kartların gölgesinde duru göre enerjimde. E, bu yüzden çok güzel enerjilerle e, bu güzellikleri alıp kabul etmenizi diliyorum tatlılarım. Teşekkür ediyorum bir tanelerim. Tekrar sizlerle olmak çok hoştu. Ee, tekrar sizlerle sağlıklı bir şekilde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok cici bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Sevgiler gönderiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.